Of, nar gibi kızardı, nar.
Mis gibi koktu ya. Ya biz bunların hepsini yiyebilecek miyiz?
Hem de nasıl yiyeceğiz?
Baba? Babacığım açıklayabilirim.
Bunun nesini açıklayacaksın kızım?
Baba ben...
Sahtekarsın. Yalancısın. Üçkağıtçısın.
Cihan yapma.
Baba bak sen...
Beni çok büyük hayal kırıklığına uğrattın Hazal.
Baba sen Demir'i hiç tanımıyorsun.
Sen tanımıyorsun.
Ben tanıyorum.
Sen tanımıyorsun.
Baba bak ne olur. Baba açıklamama izin ver. Lütfen sen onu hiç tanımıyorsun. Bir tanışsanız, bir tanımaya çalışsan lütfen. Baba ben onu çok seviyorum.
Baba lütfen.
Seninle sonra konuşacağız.
Cihan ben Hazal'ı seviyorum.
Zorla getirmemişsin buraya belli. İsteğiyle gelmiş. O yüzden şimdilik sus. Sonra hesaplaşacağım seninle. Yürü.
Baba ben onu seviyorum.
Hadi yürü.
Baba lütfen.
Dışarı mı? Geç!
Sana nasıl gönderdim? Seni nasıl gönderdim ben? Nasıl izin verdim gitmene Hazal, nasıl?
Babacığım ne olur beni bir dinle. Lütfen beni dinle.
Neyini dinleyeceğim ben senin Hazal?
Baba evet biliyorum sana yalan söyledim. Sana bunca zamandır yalan söyledim. Ama söylemeseydim ne olacaktı? İzin verecek miydin onunla birlikte olmama? Baba ben onu çok seviyorum.
Sevemezsin Hazal.
Baba o senin tanıdığın gibi biri değil.
Hazal.
Baba sen onu...
Hazal. Bir kere otelde gördüğünü söyledin. Bir daha görmediğini söyledin. Yalan söyledin.
Baba izin verecek miydin? Bana onu söyle, izin verecek miydin? Ben onu çok seviyorum. Sen sevginin ne kadar büyük bir şey olduğunu bilmiyor musun?
Gözümün içine baka baka yalan söyledin.
Baba sana da yalan söylediler. O adam öyle bir adam değil. Senin onun yaptığını sandığın her şeyi Harun yaptı. Her şeyi onun üstüne yıktı.
Evet, ölü bir adamın üstüne yıkıyor kendi yaptığı şeyleri.
Baba o yapmadı. O öyle biri değil. Sen onu tanımıyorsun.
Beni kandırdın Hazal.
Baba özür dilerim.
Bunun özrü yok.
Baba seviyorum.
Sevemezsin Hazal. Öyle bir adamı sevemezsin kızım. Yapamazsın. İzin vermeyeceğim. Ben senin babanım. Seni korumak zorundayım. Ve sana şu anda çok sinirliyim.
Alo Demir. Baba.
Hazal bir tane. Hiç merak etme, korkma, korkma. Alo.
Baba. Baba yapma. Baba ne olur böyle yapma baba.